Selamünaleyküm. Bugün takva konusundan bahsedeceğiz biraz daha. Kim bu Cennetlikler serisinde Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin cennetlikleri ve takva sahiplerini nasıl vasıflandırdığından, hangi sıfatları onlara yakıştırdığından bahsetmiştik. Bu neden önemli? Çünkü daha Bakara suresinin başında hidayetin takva sahipleri için olduğundan bahsediyor. Yani biz İslam'dan, imandan, Kur'an'dan, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den istifademizi zirveye çıkarmak istiyorsak takva konusunu çözmemiz gerekir. Ve Hazreti insan olmak için çok sevdiğim bir tabirdir bu. Hazreti insan olmak, kamil insan olmak değil mi? Vazifelerini hakkıyla yerine getiren bir şey olmak. Yani bir kamil bardak içerisinde çayı kahvesi içilebilen bardaktır. Yani vazifesini yerine getiren bir bardaktır mesela. O yüzden biz kamilleşmek istiyorsak Rabbimizin bu vasıflarıyla vasıflanmamız, bunları kazanmaya çalışmamız gerekir. Kim bu Cennetlikler serisinde genelde bunlardan bahsettik. Yani o takva sahipleri şunlardır diye internette araştırmalarda da bu çıkar. Yani çok fazla Rabbimizin bu tür bir tasvirleri mevcut. Burada Araf suresinden bir yer okumak istiyorum. Araf suresinin 26. ayetinde Ey Ademoğulları, bakın size edep yerlerinizi örteceğiniz giysi, süsleneceğiniz elbise indirdik. Elbise, libas. Şimdi kıymetli olanı örtüyoruz değil mi? Yani kıymetli olan muhafaza edilir ki kendimizi devamlı sergiliyoruz değil mi? Muhafaza etmemiz bu yönden Rabbimizin bizim muhafaza etme emri bu yönden çok önemli. Devam ediyor. Unutmayın ki en güzel elbise takva elbisesidir. Yani bu eşleri birbirine elbise kılmayla ilgili bir ayet-i kerime de var. Ayet-i kerime diyoruz. Mesela hani şuradan tekrar devam etmek istiyorum. Bizi Rabbimiz muhatap almış. Yani biz cismaniyetten sıyrılıp ruhun dereceyi hayatına yükselmek için o kadar çok sebebimiz var ki biz kainatın halifesiyiz. Yani biz bütün kainatta Allah'ın muhatap aldığı baş tacıyız esasen kainat üzerinde. Ve bu ulvi vazifelerimizi unutup, ulvi dertlerimizi unutup süfli, cismani, bedeni, hazzi bir hayat yaşamak bize yakışan değil. Yani bir bardağın bir çekiç gibi kullanılması aslında bu. Vazifesini yerine getirmiyor oluşu. Kamil ve Hazreti insan olmaktan çok uzak kalışı. İnsanın bedenle iç içe yaşaması, sadece hazlar için yaşaması, sadece anlık mutluluklar için yaşaması ki buna da böyle son zamanlarda artık çok artmış bir şey bu hedonizm. Bir haz çağında yaşıyoruz, hız çağında yaşıyoruz. Bu haz ve hız çağında biraz yavaşlayıp tefekkür etmemiz gerekiyor bu meseleler. Yani bir ömür geçebilir düşünmeden, tefekkür edemeden, vazifemizin farkına varamadan, gidişatımızı anlayamadan bir ömür geçebilir. Bu çok önemli. Ayet-i kerime diyoruz değil mi? Ayet-i kerime diyoruz, Kur'an-ı Kerim diyoruz, Resul-i Ekrem diyoruz, Sahabe-i Kiram diyoruz, Mekke-i Mükerreme diyoruz. Bunlar bize hep Allah'ın bize kıymet verip, bizi muhatap alıp, Resulünü göndermesi, ayetlerini göndermesi, Kur'an-ı Kerim'ini göndermesi, bir sahabe neslinin varoluşu, bunlar Allah'ın kereminden. Bunlar Allah'ın cömertliğinden bize lütufları yani. Çok büyük lütuflar bunlar. Yaratılış amacımızı, yaratılış gayemizi tamamlamamız için bizlere yol göstermiş. Yani daha büyük ne, nasıl bir lütuf olabilir? Daha büyük nasıl bir nimet olabilir? O yüzden buralardan en büyük verimi alacak olanlar en ciddi şekilde takva sahibi olanlar. Burada bazı meseleler var. Ahir zamanda takva sahibi olmak üzerine Kastamonu lahikasında bir parça var. Bugünlerde Kur'an-ı Hakim'in nazarında imandan sonra en ziyade esas tutulan takva ve amel-i salih esaslarını düşündüm diyor Bediüzzaman Hazretleri. Takva menhiyattan ve günahlardan içtinab etmek ve amel-i salih emir dairesinde hareket ve hayrat kazanmaktır. Takva ve amel-i salih. Ama önce takva gelecek. Önce terk gelecek. Neden? Her zaman def-i şer, celb-i nef'a racih olmakla beraber bu tahribat ve sefahat ve cazibedar hevesat zamanında bu takva olan def-i mefasit ve terk-i kebair üssül esas olup büyük bir rüçhaniyet kesbetmiş. Çok öncelikli bir hale gelmiş terkler. Haramı terkler, içtinab etmek, günahlardan ve sefahatten içtinab etmek çok önemli bir hale gelmiş. Neden bu böyle? Bu konuda bazı böyle metaforlar verip örneklendirebiliriz bunu daha somutlaştırmak için. Bir havuz düşünelim. Bu havuz hem lağım suyuyla dolu hem normal suyla dolu. Burada yüzebilmek için önce lağım suyundan bunu tamamen temizlemek gerekir yani. Ve İslam da terklerle başlamış. Bir kere la ilahe ile başlamış. Diğer ilahları, diğer putları, Allah'a şirk koşulan diğer her şeyi terk ederek başlamış İslam'da. O yüzden bu terkler özellikle bu zamanda çok önemli diyor ki az bir ameli salih bu ağır şartlar içerisinde çok hükmündedir. Ve takva içerisinde zaten bir nevi ameli salih vardır. Çünkü haramı terk vacip olduğundan ve vacipler sünnetlerin üzerinde bir öneme sahip olduğundan zaten ben takva ile haramlardan içtinab ettiğimde bir yandan vacip sevabı alıyorum. Ya bu çok büyük bir hazine. Mesela elimde telefon var, cebimde telefon var. Artık sürekli ekranlarla iç içeyiz yani. Her yer ekran, her yer potansiyel günah işleme ortamı. Her yer, her an, 24 saat. O zaman benim buna da direndiğim ve günah işlemediğim her anım vacip sevap. O yüzden ahir zaman zor aslında ama bir yandan çok kıymetli. Çok büyük pırlantaların, elmasların, hazinelerin bulunduğu birer böyle maden gibi. Bunu değerlendirmek gerekir. Ve o ruhun dereceyi hayatına çıkmak nedir? Ulvi gayeler elde etmek, ruhanileşmek. Gençler için şu söyleniyor ya, yani gençliği yaşamak. Gençliği yaşamak sadece haramlarla mı, sadece bedenle mi, sadece hazlarla mı? Ve şu da ortada yani bu artık kanıtlanmış bir şey. Bilim naraları da atıyor bu insanlar bir yandan. Bilimin kanıtladığı bir şey bu artık. Sen ne kadar haz alırsan o tatmin olmayacaksın yani.
Tatmin olunmadığını da görüyoruz. Bir dünya için harcanan bir ömrün sonlarına doğru veya bir pişmanlık ruha yerleştiğini görüyoruz. Yani bunları görmezden mi gelelim? Ayrıca helal dairesi içinde yaşayan gençler gayet huzurlu, gayet mutlu, gayet helal dairede keyif de alıyor. Bunları görmezden mi gelelim yani? Ahir zamanda gerçekten insi ve cinni şeytanlar çok güçlü, elleri çok güçlü. Yani takva noktasında dikkat etmeye çalışan insana farklı yollardan vesveseler verir. Farklı yollardan tavsiyelerde bulunur. Şeytan çok tecrübelidir. O yüzden ahir zamanda bu bireyselleştiğimiz bu zamanda bir yandan cemaat olmanın kıymeti de burada ortaya çıkıyor. Yani bir arada olduğunda o şeytanın vuruşlarına, aparkatlarına vesaire daha savunmasız bir hale geliyoruz yalnız kaldığımızda. Ama bir arada bulunduğumuzda, özellikle salih insanlarla bir arada bulunduğumuzda ki bu çok büyük bir nimet. Yani salihlerle beraber olmak çok büyük nimet. Ciddi bir birbirimizi koruma kalkan içerisine giriyoruz. Bunu dilemek lazım. Bu Hazreti insan olmayı bir gaye hayal edinmek gerekir. Çünkü ulvi gaye olmadığında, ulvi bir dert olmadığında zaten süfli dert olacak. Yani biz dertsiz bir dünya mı bekliyoruz? Bu mümkün değil zaten. Yani bunu en baştan kabul edelim. Dertsiz dünya olmayacak. Dertsiz bir yaşam olmayacak. Tamam, o zaman daha yüce dertlerim olsun benim. Yani Allah'ın vaadi var. İslam'a arka çıkana, İslam'a yardım edene, Allah'ın dinine yardım edene, Allah'ın yardım edeceğine dair. Ulvi gayesi olmayanın zaten süfli dertlerle boğuşacağını da bildiğimiz için önemli olan böyle yıldızlara ulaşmak desek, önemli olan ruhanileşmek desek, önemli olan İslam'ı, ihsanı, Allah'ı, Resulünü sallallahu aleyhi ve sellem insanlara duyurmak ve bu gaye üzere yaşamak desek, geçim derdi, bir takım haram sevdalar, haram dertler, dünyalık meseleler, o tatmin olamıyor olmak vesaire, bunlar zaten arkamızda bırakıp çok çok daha huzurlu bir hayata yelken açmış olacağız zaten. Yani bunları tefekkür etmek gerekir. Haz ve hız çağında biraz yavaşlayıp ruhanileşmenin yollarına bakmak gerekir. Bu da Kur'an-ı Kerim'de zaten yol haritası verilmiş bir şey. Takva sahibi olmanın veya takva sahiplerinin sıfatları nelerdir diye onlara bakmak önemli. Bir havuz örneği vermiştik. Havuz örneğindeki lağımı boşaltmak dua ve istiğfarla oluyor. Yani meyelan-ı şerrin kökünü kesmekle oluyor. Ayrıca takva sahipleriyle ilgili şöyle bir şey de var. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. Onlar bir kötülük işlediklerinde, yani bu ne demek? Onlar kötülük işlerler. Yani onlar günaha girerler. Bir ümitsizlik asrındayız da bir yandan. Bir bunalım asrındayız. O yüzden Zümer suresi 53'e, yani Allah bütün günahları bağışlar, o gafur ve rahimdir ayetine tutunmak lazım. Bu ayete tutunmak lazım. Onlar bir kötülük işlediklerinde veya nefislerine zulmettiklerinde zekerullah, Hemen Allah'ı zikrederler. Yani tövbe ederler. Festagfiru lezunubihim. Onlar günahlarına istiğfar ederler, tövbe ederler. Yani burada şu da önemli. Hatalarının farkına varırlar ve hatalarını kabul ederler. Tövbe ederler, istiğfar ederler. Yani dönerler, Rablerine yönelirler yani. Bu ne demek? Günah işleniyor demek. Yani takva sahipleri de işliyor demek ki. O yüzden muttaki olmayı hep dileyelim. Muttakilere önder olmayı dileyelim. Hatta bunu imkansız bir hayal gibi görmeyelim. Bu gayet yaşanılabilir bir hedef olmalı bizim için. Allah hepimizi muttaki kılsın ve o yol üzere yaşayabilmeyi, ruhanileşmeyi, ruhun dereceyi hayatına yükselebilmeyi, Hazreti insan olabilmeyi, kamil olabilmeyi bizlere nasip etsin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Çok konudan konuya mı atladım?